14 yaşında bir çocuk Ahmet Minguzzi. Pazarda biri ona laf atıyor.
Evet.
Laf atan insana pardon kardeşim diyor sadece.
Efendim, basit bir çocuk suçluluk olayı değil. Zaten bu çocuk suçluluk olayındaki kanaatlerin ve ölçeklerin değişmesi lazım. 16-17 yaşında çocuklar artık çocuk suçlusu sayılmıyor dünyada. Buna çok iğrenç bir olay, aşağılık bir şeydir.
Çocuğun mezarına saldırmışlar.
Bizim için çok uyarıcı bir olay, çok yaralayıcı bir olay, çok utanılacak bir olay ve tabii her şeyden evvel de çok üzülünecek bir şey. Yani müstesna bir çiftin, İtalyan damadımızın artık bizim için mutfağımızın bir zenginliği, bir usta, bir müzisyenimizin biricik yavrusu. Bizim de çocuğumuz. Üzücü bir şey. Bunun karşılığının alınması lazım.
Bir insanı kalbinin 5 yerinden bıçaklayan çocuk olur mu ya?
Olmaz.
Bu çocuğu katleden katili defalarca bıçaklayarak katlediyor. Ve bu çocuk 18 yaşından küçük olduğu için hiçbir indirim uygulanmasa bile
18 yaşından küçük mü bakalım? Bu memlekette de hala nüfus işleri halledilmedi.
en fazla 24 yıl yatacak. 30'una gelmeden dışarıda yani.
Akıl baliğ olmayan bir insanın suç kapasitesi, kriminalitesi, kriminal potansiyeli ve kriminal damgalanması sınırlı olur ama bunlar öyle değil. Söylediğim gibi bunlar artık yetişkin. Bunlar belirli grupların elindeler. Yani bunlar çok önemli şeyler. Çok hakikaten dediğiniz gibi bir tek bunun için değil, ileri yaşlar için de öyle. İnsanların adalet duyguları tatmin edilmiyor. Bu çok yaygın Türkiye'de. Adalet duyguları, adaletten beklediklerini kamu otoritesi size temin etmediğiniz vakit bu sefer herkes kendi adaletini kendi gerçekleştirmeye başlar. İşte orada Allah saklasın hakikaten. O çok kötü bir şey. Kanunlarımızın usulü değişmesi lazım.